Halkımızla birlikte yöneteceğiz. Şahsımız değil, halkımızla sorunları birlikte çözeceğiz. Belediye başkan odasının kapısını kaldırarak direkt halkla iç içe, yüz yüze geleceğiz. İçeride başkan var mı yok mu sormadan geldiği zaman, gördüğü zaman orada olduğumuzu, görmediği zaman sahada şehrimizin sorunlarıyla ilgilendiğimizi görmelerini sağlayacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum geldiğiniz için, davetimize icabet ettiğiniz için. Ben Adem Adalı. Adem Adalı kimdir? Adem Adalı, Kırşehir İğdecik köyünde beş nüfuslu bir ailenin iki numaralı çocuğudur. Fakir bir ailenin çocuğudur. Bir takım sıkıntılar çekerek büyü, babası ve annesi tarafından büyütülmüş, zorluklar içerisinde yetişmiş. O zamanın şartlarında varlığı yokluğu hepsini yaşamış bir ailenin çocuğu. Kendisi de yaşamıştır, ailesi de yaşamıştır. Ancak zaman zuhur ettikçe, hayat devam ettiği için insanlar kendilerine bir çizgi, bir idol oluşturarak o doğrultuda ilerliyor haliyle hepimizin bildiği gibi. Uzun yıllar İstanbul ağır suçlarda, istihbaratta çalıştım. Memleketimizin her türlü sorunlarını iyi biliyorum. Çünkü bugün çok ülkeden büyük olan İstanbul'da yaşadım. Bu yaşantım içerisinde hem ülkemin sorunlarını hem belediye hizmet sorunlarını birebir yaşayarak gördüm. Belediyeye hizmet alamadığımızı gördüm. Orada çalışan hantal yapıyı gördüm. Şehrimizin bir şehirden ziyade küçük bir kasaba şeklinde olduğunu gördüm. Bizim şehrimiz bin sekiz yüz yetmiş yılında kurulmuş. Bizim zamanımızda şehrimizin kurulduğu zaman köy olanlar şimdi hepsi büyük şehir statüsüne geçmiş. Ancak maalesef bizim şehrimiz hiçbir şekilde göç almamış, sürekli göç vermiş. Bunun sebepleri şehrimize sahip çıkılmadığı, iş imkanlarının olmadığı, insanların iş olmadığı yerde mecburen başka yere gitmek zorunda kaldıklarını gördüm. Bu nedenle şehrin e, çocuklarımız, gençlerimiz için eksiklikleri gördüm. Gençlerin e, kahve köşelerinde oturduklarını gördüm. Bunlara değişik platformlarda, değişik e, yerlerde spor alanları, onların gençlik merkezleri kurarak onların hayata farklı şekilde bakmalarını sağlayabilmemiz için ne yapabiliriz diye düşündüm. Ve bu nedenle belediyecilikle bu şehre hizmet edebileceğimi, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde yaşadığım için oradaki hizmetlerden, gördüğüm bilgilerden şehrimizin de faydalanabileceğini düşündüm. İnşallah eğer ben e, Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir Belediye Başkanı aday aday olarak çıktım. Partim de uygun görürse ben şehrime hizmet etmek istiyorum. Bu hizmet ederken siz dostlarımın da bugünkü şartlarda söylediğim sözleri zaman zaman bana hatırlatarak yanlışlar olduğu zaman, eksikliklerimiz olduğu zaman bizlere hatırlatıp bunları gidermemiz konusunda destek olacağınızı umuyorum, bekliyorum da. Eğer ben buraya seçilirsem ana başlık olarak öncelikle şu anda detayına girmeden söylüyorum. Çünkü adaylığımız kesinleşmeden projelerimizi tamamıyla açıklamak değil de ana başlık şeklinde söylemek istiyorum. Şehrimize geldiğimiz takdirde belediye başkan aday aday olup hizmet için yola çıktığımızda, aday olarak çıktığımızda öncelikle belediye organize sanayi aracılığıyla altyapısını, üst yapısını tamamen belediye tarafından tamamlayarak en az iki bin kişiye iş verecek şekilde iş imkanı sağlayacağıma söz veriyorum. Onunla ilgili görüşmelerim var, projelerim var. Günü geldiğinde eğer şayet bizi teveccüh gösterip bize adaylığı uygun görürlerse hem partim hem şehrimizin halkı o zaman bunu daha geniş çaplı açıklayacağım. Dediğim gibi öncelikle geldiğimizde ilk etapta belediyedeki bu hantal yapıyı değiştireceğiz. Çünkü belediyecilikte şu anda biz gittiğimiz zaman belediyede çok değişik bir ortam var. Herkes birilerinin adamı olmuş. Hizmet alma açısından kimse doğru dürüst hizmet alamıyor. Tabii ki varıyoruz, var ama bizim öncelikli olan insanlarımızın müracaat ettiklerinde alacakları hizmettir. Bunun zamanı geçen hizmet insanlara biliyorsunuz vaktinde olmadığı takdirde pek faydalı olamıyor. Onun için oradaki çalışan işe göre insan değil de adama göre iş değil de işe göre adam ayarlama, onun e, işi bilen insanların e, iş başında olmasını sağlama açısından uğraşacağız. Ayrıca altyapı sorunumuz biliyorsunuz hiç bittiği yok. Yağmurlar yapıldı. Çok kısa zaman önce yapılmasına rağmen Terme Caddesi'nde her zaman su bütün dükkanları basıyor. Bir türlü çözüm bulunamıyor. Parklar, bahçeler, gençlik salonları hanımlar için ayrıca toplu birlikte onları organize edecek şekilde değişik bir düşüncelerimiz de var. Bunları sizler aracıyla şehrimize duyurmak istiyorum. Destekleyecekleri takdirde Halkımızla birlikte yöneteceğiz. Şahsımız değil, halkımızla sorunları birlikte çözeceğiz. Belediye başkan odasının kapısını kaldırarak direkt halkla iç içe, yüz yüze geleceğiz. İçeride başkan var mı yok mu sormadan geldiği zaman, gördüğü zaman orada olduğumuzu, görmediği zaman sahada şehrimizin sorunlarıyla ilgilendiğimizi görmelerini sağlayacağız. Halkımız her gördüğü yerde isteklerini, taleplerini her türlü bize direkt yansıtabilecek. Mahallelerimizde protokol şeklinde değil de sokakta şu an nasıl yürüyorsak o şekliyle gezerek sorunları dinleyeceğiz, çözmeye çalışacağız. Elimizde gelen gayreti göstereceğiz. Şu anda sizlere söyleyeceklerim bunlardır. Devletimize, milletimize, vatanımıza, bize eğer hakkımızda hayırlıysa hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere geldiğiniz için teşekkür ediyorum.